Ne zaman ayrılık saati gelse, ne zaman ayrılık saati gelse, en vazgeçilmez yerinde yaşamın, duysak ayak seslerini akşamın ve sokaklardan el ayak çekilse, bir ürpertiyle duyarım o zaman seni çağıran sesi uzaklardan. Ne zaman ayrılık saati gelse, bir gariplik çöker içime birden, kalan tek anı gibi bir devirden. Durmadan çalınır o gamlı beste, sanki bilir de hazin öykümüzü. Bulutlar ağlar, kararır gökyüzü. Ne zaman ayrılık saati gelse, çaresizliği anlatır gibi. Birden değişir gözlerinin rengi, sarılınca ruhunu eski bir hüzün. Uçar gider pembeliği yüzünün. Ne zaman ayrılık saati gelse, uzatsan özlemli dudaklarını. Tüm ağaçlar döker yapraklarını. Ne çiçek kalır ortada ne bahçe. Sadece uğultusu o rüzgarın ve bir umut kırıntısı belki yarın. Ne zaman ayrılık saati gelse, bir fırtına çıkmışçasına büyük, içimizdeki güllerin boynu bükük, bir zaman kala kalırım öylece, neden sonra gittiğini anlarım. İçimde güller ağlar, ben ağlarım.